Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival bölümünü oynayacağız arkadaşlar. 4. bölüm, 4, 5. bölüm sanırsam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video harici çalıştım. Böyle bir aşağıya kadar gittim arkadaşlar. Slime lan. Yok, taşmış. Böyle aşağıya doğru geldim. Bu arada Nether'dan da kurtulmaya başardım arkadaşlar. Bunu videoda yapmayı istemedim. Sıkıcı olabilirdi. Çünkü zar zor kurtuldum arkadaşlar ve çiftliği falan da yaptım. İneklerimizi zar zor getirdik arkadaşlar daha doğrusu. Yani seriye gelmek isteyenler çok. O yüzden de söylüyorum, mutlaka Minecraft for Minecraft for lan Multiplayer for Minecraft indirin. Öyle serimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu arada haritayı yaptım arkadaşlar. Biz işte gördüğünüz şu yeşil bir tekneye okşayan bok gibiydi. Skin'i de bu arada yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skinimiz de böyle. Bir dakika. Skin böyle oldu arkadaşlar. Kollarına falan saat gibi koydum bunları. Ve arkasına ha, bir dakika. Kendi ismimin başlangıcını yazdım arkadaşlar. İlk gördüğünüz gibi skinime de bu düzenlemeyi verdim arkadaşlar. Bu eski skinimiz bizim. Ama bir iki şey ekledim arkadaşlar bunları. Ve bundan topladım şeyleri, taşları pişirip arkadaşlar. Ve altta da burayı hayvan çiftliğimizi bunlar getirene kadar bayağı uğraştım. Ve geldik ekinimize. Burası da bizim ekinimiz olacak arkadaşlar artık. Ektim ve ben birkaç gündür video çekmedim. Yani survival serisi gelmiyordu. O yüzden de işte yaptım. Bokları yaptım da oyun çok fena kastı ya. Burayı da genişlettim. Hayvanı falan getiriyorduk. Hayvanlar bu arada kapılar böyle açık olunca falan geçmiyor. Kapıları kırdım, öyle geçti arkadaşlar. Yani böyle açık açık hayvanlar bir tanesi zar zor geçti. Kalanları nah geçti. Şimdi ben biraz hayvan kesmeliyim. O benim işim. Ama bir bok çıkmıyor ki. Survival'ın 5. bölümündeyiz. Ve 8 level olduk. Aslında level'ımız yüksekti de. Benim artık kazmamız yok mu? Bir kazma artık yapalım artık arkadaşlar kendimize. Iron set falan yaptım gördüğünüz gibi. Full iron'ız. Aşağıya da artık şeyler falan yaptım. Ekinimizi falan. Burada da buğdaylarımız falan var. Lapis falan bulduk arkadaşlar. Şu aşağıya kazınca şu sol taraf kazdık ya. Oradan lapis buldum 11 tane. Yani bulunca her şeyi diyorum ki keşke videoda olsaydım arkadaşlar. Böyle bir his geliyor içime.
Burada ne var? Hiçbir bok yok. Ne yapalım şimdi? Nether'da içer taraftan yani korudum arkadaşlar. Haritamızda yaptık. Bunu büyük yapabilirsiniz aslında. Bunu bir kıralım. Geldi mi harita? Aynen, diyelim bu haritamız arkadaşlar bizim. Açtık, gördük. Bu şey var ya, işte bu. Bakın bu. Bak onun üzerine tıklayacağız arkadaşlar, şu kırmızının. Vuruyoruz ve haritayı koyuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Muhteşem bir şey. Şimdi biz kazma falan yapalım. Lan! Neyse. Hadi şu şeyleri kıralım da seed koyalım. Seedimiz yok. Seedler yukarıdaydı. Yani arkadaşlar survival'a gelmek isteyenler de gelsinler. Multiplayer for Minecraft'ı indirerek gelebilirler arkadaşlar. Benim bu serime. Neyse. Şimdi biz bunları kıralım bir. Bu arada bir sonraki bölüm mutlaka ve mutlaka kardeşim geliyor arkadaşlar. Yani Minecraft'ı 15 indirilmiyorsa ben de sahte 15 indireceğim artık. Ne yapabilirim ki? Sahte 15'i yapacağız. Yani indireceğim. Bir dakika lan, kafam karıştı, oraya bakalım. Tamamdır, bunu da koyduk. O da artık olmazsa yalnız ya da Rami'yle birlikte. Bu arada kanala şey falan hazırlıyorum. Ön kapak fotoğrafı ve banner yapacağım arkadaşlar. Yapılıyor şimdi. Arkadaşım yapıyor. Onlar da gelecektir arkadaşlar. Yani şimdiki skin'i. Artık bu skin değişilmeyecek. Bu skin'e değişmek istersem de artık ben aşağıya kaçayım. Bu skin'i değişmek istersem de buna özellikler falan koydum. Bunun diyorlar ki yüzü kötü. Lan. Yerim mi yok? Git dostum senin. Bu da gitsin. Şu gravel'a gitsin artık. 4 tane buğday koyalım. Tamamdır. Kask alalım da. Arkadaşlar taktık. Ve şu aşağıdan biz şeyimizi yapacağız. Büyük odamızı yapacağız arkadaşlar. Oraya taşınacağız artık. Büyük yapacağız arkadaşlar bunu. Bakalım neler olacak, neler baş verecek arkadaşlar. Yani seriye gelmek isteyen arkadaşlar fazla. Multiplayer for Minecraft'ı indirmek isteyenler indirseniz yani gelebilirsiniz. Ben sadece oradan açabilirim. Yani server açmayı da bilmiyorum ki. Nasıl açılıyor.
Yani çok arkadaş bana yorum yazdı. Abi nasıl geleyim servere? Ben de söylüyorum işte neydi onun şey, kanalı. Unuttum arkadaşlar. Neyse ne. Şimdi de abone olduk. Gördüğünüz gibi. Ben aslında oyun portala baktım ve dedim ki ben de böyle olacağım işte. Sizlerle birlikte oyun kanalı açtım arkadaşlar. İşte böyle bir oyun kanalımız var. Oyundan Kaçış isimli. Büyüyor arkadaşlar yavaştan. Artık kaçıcı aileleri büyüyor. <laughs> Artık kaçıcı. Neyse. Şimdi burayı kazalım. Büyük bir yer yapacağız. Çünkü kocaman bir yer yapacağım arkadaşlar ben burada. Seride gelmek isteyen arkadaşlar da buradan odalar falan yapacağım. Oradan gelebilirler yani. Bir dakika lan. Odalar falan koydum. Lan oyun bug'a düştü. Bir dakika. Tamamdır, çevirdik. Şimdi bunları bir yapalım. Yavaş yavaş kırıyoruz. Ve serimiz muhteşem devam ediyor arkadaşlar. Bay Yorumcu gelmek istiyor. Bay Yorumcu gelmek istemiyor. Lan şey, yanlış söyledim. Bay Yorumcu 5. bölümü istiyordu. Ben de 5. bölümü çektim işte. Birçoğunuz da servere gelmek istiyorsunuz biliyorum ama indirin. Yani biri diyor Skype'ım var. Bende Skype yok. Henüz açmadım. Açsam herkes Skype ediyor, o yüzden söylüyorum. Bende Face, WhatsApp, Anaklastik. Bir de şey. İsmi neydi lan? Lan Twitter. Twitter var arkadaşlar. Gelmek isteyen oradan gelebilir. Yani hepsinde de adım oyundan katış. WhatsApp'ta değil tabi. Ve Facebook'ta arkadaşlar adım Hivari yazan para. Yani ad koyulmuyordu artık, ben ne yapayım. Oradan gelebilirsiniz. Bana ekleyin. Zaten kendi skinimin fotoğrafını koydum. Birazdan profile de koyacağım arkadaşlar. Ön kapak fotoğraf var ya YouTube'da. Kendi şeyime koyacağım. Oyunda katışın kanalıma yani koyacağım o kapak şeklini. Şimdi buraya da bir kıralım mı? Sıkıntımız olmasın. Arkadaşlar için de yatak yerlerini falan yaptım arkadaşlar. Yani gelmek isteyen arkadaşlar için yapabilirim. Yalnız meşale falan koymayalım. Bir oraya kadar kazalım. 1, 2, 3, 2, 3. Tamamdır.
Böyle kazarak gideceğiz arkadaşlar. Büyütüyoruz yavaştan serimizi. Yavaş yavaş kocaman seri olacak arkadaşlar. Yavaştan büyüyerek kocaman bir seri olacak. Yani bakalım artık ne yapacağız. Yani seriye gelen arkadaşlarla birlikte video çekeceğim arkadaşlar. İsteyenler varsa gelebilir yani. Yani ben düşünmüyorum gelmek isteyen olur ama 2-3 kişi ananın elimde patladı, neyse. 2-3 kişi gelmek istiyor. Yani multiplayer for Minecraft'ı indirin artık, kaç kere söyleyeceğim. Yani kanalın ismini unuttum, yoksa söylerdim ben buradan. Yazıyor. Nasıl geleyim, nasıl geleyim? Bunu da kıralım. Yavaş yavaş büyüteceğiz. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi ben onlar şey olana kadar ben bunları bir şey yapayım. Tamam. Çok uzakta ben sanıyorum gelir. Şimdi bu 10 tane kömür alalım. Alalım. Lazım olacak. Böyle koyacağız arkadaşlar. Tamam. Şu yemeği alalım. Bunu koyalım. Arkadaşlar bu taşları pişireceğiz. Sıkıntımız yok. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Şunları bir pişirecek. Bunları hemen alalım. Bunları hemen alıyoruz arkadaşlar ve aşağıya doğru yardıralım. Arkadan sesler gelebilir. Kusura bakmayın artık. Bir dakika ben şunları döşeyim bir yere. Bu defa videoyu kısa yapacağım. Çok uzun bir video olmayacak. Yani şimdilik kısa olacak. Benim işlerim falan çıktı. Videoyu durdurunca. Kıralım bunları bir. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir dediğim gibi. Artık kusura bakmayın. Lan! Ya.
Şimdi nerede lan onlar? Bunları bir hemen yapalım arkadaşlar. Tamam. Nerede lan bunlar? Görünmüyor ki. Ha. Hemen bir aşağıya inelim. Bunları yere döşeyelim arkadaşlar. Yani video dediğim gibi kısa olmayacak. Benim işlerim falan çıktı. Henüz buraları böyle yapalım da çabuktan. Videoyu kapattım arkadaşlar. Yani seriye gelmek isteyenler de artık multiplayer Minecraft'ı indirsinler. Kaç kere söyleyeyim. Şimdi bunları bir kıralım. Şimdi ne yapalım derseniz. Lan konuşmaya da bir şey tapamıyorum şimdi yapışmışım ya. Bunları bir yerleştirelim arkadaşlar. Çabuktan. Beni bekliyorlar. Hemen bir videoyu da durdurmak istemedim. O kadar çaba sarf ettim. O yüzden de durdurmak istemedim arkadaşlar videoyu. Şunları bir yapalım da. Güzel dursun olmaz. Bir sonraki bölümde dediğim gibi kardeşim gelecek. Mutlaka gelecek yani. Yani yarın gelebilir videomuz. Ya da yarın Minecraft gelmezse de Soccer Stars mutlaka gelecek. Bunları da böyle koyalım hemen. Ekmekle taş kırıyorum. Bunu bulağa bak. Tamamdır ama tam tamam değil arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Hemen bir bunları da yapalım. Lan biraz çabuk çıksana zaten. Çıkıyor çıkıyorsun. Lan bir dakika. Şimdi lan. Çabuk. Yine 16 tane ya. Tamamdır. Lan. Hemen çabuk inelim arkadaşlar. Benim aklıma çok, çok güzel bir fikir geldi. Fikir geldi, fikir geldi. Şimdi hemen bir bunları böyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Bunu da böyle koyalım. Atılacak mı? Böyle koyduk. Güzel duruyor bence. Bir dakika.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Güzel oluyor. Bir dakika geliyor. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Bunları da bir koyayım. Lan yanlış koydum, bir dakika. Bunu da ben bir düzelteyim. Çabuktan. Tamamdır. Şimdi buraya böyle gelecek. Bak. Buradan aynen. Böyle olacak. Lan bitti, amına koyarım ha. Çabuk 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 çabuk. 15. Yeter lan bana. Lan nerede? Lan nerede? Aynen burada. Şimdi çabuk çabuk gidelim arkadaşlar aşağıya. Videoyu artık bitiriyorum. Aynen az kaldı. Evde dekora ettik. Dekor. Şimdi lan yapmadım. Amına koyarım. Şimdi merdiven yapmalıyım. Amına kodum orospu annesi. Lan nerede? Nerede nerede nerede? Aynen buradaydı. Böyle böyle böyle. Böyle. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.